Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Null Brawl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada Null Brawl'u daha yeni yükledim. Böyle. Hani Null Brawl'la yükledim evet ama Brawl Stars'tan da videolar gelecek, haberiniz olsun. Bekleyin arkadaşlar. Kapıyı kapatacağım. Ah, kapattım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmanız gerekenler. Giriyorsunuz Google'a. Buraya alın. Buraya arkadaşlar şey yazıyorsunuz. Ee, H iki A ile P hep evet. Bunu yazıyorsunuz. Direkt burada bir tane site çıkıyor. İlk çıkan siteden yükleyin. Ben bunu indirdim. Siz bunu indirdikten sonra açın. Chrome'a gidip açın böyle. Chrome'a girin arkadaşlar. İndirdikten sonra Chrome'a girin. Oradaki artı yerine tıklayıp on kere yani. Ay, e, artı yerine bir kere tıklayıp üstüne tıklayın. Ya da basılı tutun arkadaşlar. Yok arkadaşlar, nasıl yap? Basılı tutmayın. Nereye gireceksiniz oraya girin. üç noktaya tıklayıp indirilenleri tıklayın. Burada en üstte çıkacaktır zaten. Nerede benim şeyim şimdi? Şurada gözüküyor. Bunu indirdikten sonra ben yükleniyorum. Ben de uygulama yükleme dediydi ama size uygulama yükleme diyecek. Yükledikten sonra girin. Reklam çıkma ihtimali yüzde yüz, o yüzden kapatmam lazım. Yani durdurmam. Arkadaşlar reklam çıkmadı, geldim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Nulls Brawl yazmayacaksınız. İstediğiniz yazın. Yani Brawl Stars yazın çıkar. Arkadaşlar buradan indirmeyeceksiniz. Bakın. Bunu indirince böyle hatalarla karşılaşıyorsunuz. O yüzden buradan normal Brawl Stars'a tıklıyorsunuz. Buradan kur diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Neden olmadı? Ya da ben mi yanlışlıkla kapattım? Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek sanırım. Aha bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Null Brawl'ı yüklemek ister misin diyor.
Ben iptal edeceğim. Buradan siz yükleyin. Oradan yükledikten sonra arkadaşlar siz şey yapacaksınız. Ee, yükledikten sonra yükledikten sonra bekleyeceksiniz. Biraz uzun sürüyor. Orada ondan sonra yüklendi, bitti ya da aç yazacak. Siz bitti deyin isterseniz, isterseniz de aç deyin. Açtıktan sonra da zaten Brawl Stars'a ilk başladığımız gibi sorular soracak. Mesela gireyim ben Null Brawl'a. Mesela Null Brawl'daki adım farklı, bir de normal Brawl Stars'ımdaki adım farklı. Öyle yani. Bilmem arkadaşlar ben...
Oğlum iki dakika bak kaldı.
Neyse arkadaşlar. Bakın Null Brawl'a girdim şu an. Yani bu şu an bir Null Brawl arkadaşlar. Böyle. Ben bu arada arkadaşlar bunlar sizde falan açık olmayacak. Ben bunların hepsini kendim açtım. Sırayla anca açtım. Ko- bu kostümleri falan da kendim açtım. Arkadaşlar ama diğer her şey bedavaya geliyor. Diğer her şey bedava. Mesela buradaki şeyler, mesela buradaki her şey bedavaya geliyor. Bakın mesela arkadaşlar. Ben e, nerede? Ha. Şunu aldım diye bakın böyle şeyler diyor. Link veriyor. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mesela maça girip çıktığınızda burası tekrar da olacak. üç yaptım onu. Böyle yani arkadaşlar. Ama size kötü bir haberim var. Kupa yoluna girin ve bakın her şeyin ayı alındığını gösteriyor. Ama arkadaşlar bir tane maç kazanınca seksen puan falan veriyor ya. Baya bir puan veriyor. O karakterin rankına doğru değişir. Ama yenilmeyin arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar oyunda yenilince baya bir gidiyor. seksen beş falan gidiyor. Kazanınca da bazenleri yüz kupa falan geliyor yani. Normalde on geliyor biliyorsunuz. Diğer normal Brawl Stars'ımdaki şeyimde farklı adım var. Bakın diğer e, Null Brawl'daki adım MertZekiXd, bir de kuru kafa vardı. Şimdi bundaki ise direkt normal MertZekiXd. I D'im de MertZekiXd. Göstereceğim zaten I D'mi falan filan. I D'mi göstereceğim arkadaşlar. İsteyen arkadaş yükler. Bir de arkadaşlar benim ee, şey çok uzun süre açılıyor. Brawl Stars. On, bakın çok uzun sürede açılıyor.
Brawn and beauty.
Bakın arkadaşlar, burada bütün karakterler falan açık değil.
Wait a minute.
Böyle daha bir sürü açacağım karakterim var. Bir de Crow'um var, o kadar. Gördüğünüz gibi otuz iki karakterim var burada. I D'mi vereyim size hemen. Dur bakayım. Neyse. Arkadaşlar, oyuncu kodum burada yazıyor gördüğünüz gibi. Bakın, oyuncu I D'm burada yazıyor. Ekleyebilirsiniz. Hatta dur, inanmayanlar için şuradan da göstereyim. Yani oyuncu I D'm bu. Beni böyle bir şekilde arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bakın. Canlı yayınlarımda böyle kilit işareti falan çıkıyor. Yani izleyemiyorum. Bir de bunun nedenini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.